Arkadaşlar yeni videodan herkese merhaba, ben Berkay. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Darıca Ruşen Otomotiv'deyiz. Biliyorsunuz ee, Falcon vesaire Bajaj serileri satışımızda mevcuttur. Ee, yeni yeni videolar çekmeye tekrardan burada başladık. Ee, güzel motorlarımız var. Biliyorsunuz ki bir evvelki videomuzda Falcon'un klasik scooter'ı şeyi, kap motorunu çekmiştim. Benim çok beğendiğim güzel bir motorlardan biriydi. Şu anki karşımda olan motor bana en çok sorulan motorlardan biri, yüz yirmi cc sınıfında kategorisinde. Biliyorsunuz yüz yirmi cc videoları daha çok çekmeye çalışacağım. Malum ehliyet durumu vesaire, dediğimiz gibi daha çok alınan motorlar uygun yollu oldukları için daha çok izleme oluyor. Tabii ben de o yüzden yüz yirmi cc, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli cc motosikletleri çekme taraftarıyım. Karşımda olan motor beğendiğim motor, yüz yirmi cc vitesli tavsiyelerin bölümünde bahsettiğim motorlardan biriydi. Videosu kanalımda yoktu. Şu an onun çekme gururu içerisindeyim. Çok da mutluyum ve beğendiğim motor, dediğim gibi tasarımı güzel. Blok bilindiğimiz eski zamanlardan kalan eski Mondial Drift bloğu kullanan güzel bir motorumuz var. İşte karşınızda Falcon Mexico yüz elli.
Tonight, can you stay till the morning? Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I get up, I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on.
Evet arkadaşlar, Falcon Mexico yüz elli. yüz elli dediğine bakmayın, yüz yirmi cc Mondial Drift'in bloğunu kullanıyor. Karbüratörden de anlayacağımız üzere P Z yirmi altı. Motorumuz beş vites standart, bir aşağı iki, üç, dört, beş yukarı arkadaşlar. Yakıt depomuz gerçekten çok büyük. Bayağı büyük. Tam tamına on dört litre yakıt tankımız var arkadaşlar. Motorumuz yedi nokta beş kilowatt gücüne sahiptir. Bu beygiri tabi size sekiz bin beş yüz devirde veriyor. E, torku motorun beygirinden bir tık yüksektir. dokuz nokta üç Newton metrede torka sahip arkadaşlar motorumuz. Elektrik marşı vesaire, ayak marşı tabi motorumuzda mevcut. Niye karbüratörlü? Bu motoru size tavsiye ettiğim motorlardan biri olacaktır. Karbüratörlü motor abi. Enjeksiyonlu motorları biliyorsunuz. Birazcık karşıyım. Sinyallerimiz led, ön farımız da standart. Yine dediğim gibi halojen, ampul, sarı abi. O konuda yapacak bir şeyimiz yok. Göstergemiz yarı dijital, yanı analog. Şu şekilde de size göstereceğim. Sonra teknik detaylarla devam edeceğim tekrardan. Gördüğünüz gibi yarı analog ve yarı dijital göstergemiz mevcut. Şu an stokları dediğim gibi e, Ruşen Otomotiv'de mevcut arkadaşlar, bilginiz olsun. Motoru genel itibariyle şöyle biraz da baktığımız zaman uzunluğu iki bin yirmi milimetre, Genişliği ise şu şekilde yedi yüz on milimetre, yerden yüksekliği bin yüz otuz milimetre. Motor şu hacmine baktığım zaman gerçekten çok hafif, tam yüz beş kilogram bir ağırlığı var. Ee, yüz altmış beş kilogramda taşıma kapasitesi motorun mevcut arkadaşlar. Ama tabi bu iki yüz, iki yüz kırk, iki yüz elli kiloları rahat taşıyacaktır. Çünkü arka amortisörlerine baktığım zaman ayarlı ve gerçekten kalın abi. Gördüğünüz gibi. Sertlik, yumuşaklık amortisörümüzde ayarımız mevcuttur. Ön amortisörlerimiz normaldir. Motorumuzda C B S'ymiş vesaire böyle şeyler yok. Çünkü arka frenimiz kampana, ön frenimiz disk. En azından arkaya bir disk koysaymış dedirtiyor insan ama ne yazık ki yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Olsun diyor insan yani, bu pek de önemli değil. Motoru zaten tarzı marzı vesaire bu dediğim gibi eski modellerden biri, yani yeni çıkmaya başladı. Yenilemişler, daha da güzel olmuş. Alınabilir mi? Tabii ki alınır. Başlangıç sınıfı için idealdir. Yalnız A bir ehliyetiyle bu motoru süremezsiniz. Niye süremezsiniz abi? Motor yüz elli cc geçiyor, A iki ister. Ama blok yüz yirmi cc. Mondial Drift'in bloğu. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabi aldığınız zaman yüz elli ve iki yüz iki yüz elli C C'ye kadar yükseltebilirsiniz. Niye? Uğraşacağınız bir şey yok abi. Motor karbüratörlü. Basit. Ayak marşı var, el marşı var. Bastığımı mis gibi çalıştıracaktır. Hemen şöyle peglere bakalım. Yumuşacık, pamuk gibi. Rahat, güzel. Katlanabiliyor. Düştüğünüz zaman bir problem yaratmayacaktır. Fazla katlanıyor. Şuraya biraz tık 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 vuruyor. Arka fren pedalı oldukça büyük, kallavi. Oturuş pozisyonu vesaire rahat. Seleye bakıyorum. Evet, arka selesi yani yolcu selesiyle şoför selesi gerçekten iyi, yumuşak. Şöyle sepet demiri de fabrikasyon üzerinde geliyor. beş kilograma kadar yük alıyor. Bu motorun bu arada iki üç rengi var diye biliyorum. iki rengi var. Sizde iki renk var. üç rengi de var aslında değil mi? Siyah rengi var. Kırmızı siyah var. Bir de yeşil siyah var. Onu da hemen şöyle size şuradan zoomlayayım. Gördüğünüz gibi yeşil siyah rengi de mevcuttur. Şöyle iyice detaylarını size göstereyim motorun. Benim beğendiğim Falcon Mexico yüz elli gerçekten şu an alınabilecek bence en iyi motorlardan biri. Hemen ön lastik ebatlarıyla bir başlayalım. doksan doksan on yedi önde lastik var. Dandiktir. Değiştirmenizi tavsiye ediyorum abi. Arkadaki lastik ebatlarımıza bir bakıyorum. Gördüğünüz gibi berbat, Kingston bilmem ne. Evet. yüz on seksen on yedi arkada lastik var. Arka tarafa yüz kırk taban lastik koyabilirsiniz. Şöyle bir baktığım zaman sadece zincir muhafazaya sürtecektir. Onu söktüğünüz zaman arka taraf yüz kırk taban lastik alacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle hemen kumandalara gelelim. Uzun kısamız burada. Selektörümüz var. Sinyallerimiz motorumuzda dörtlü mevcut değil. Kornamız bu şekilde. Kit switch'imiz, farı komple kapatıp açabiliyoruz. Ben bunu çok seviyorum abi. Bazen bunları göremiyoruz. Bu üzücü oluyor. Marş düğmemiz de bu şekilde gördüğünüz gibi. Boş ışığımız şurada. Şu şekilde konumlandırılmış.
Şöyle kadranı göstereceğim ama ambalajından dolayı biraz şey yapıyor. Biraz da cansız. Mavi ışığı çok ışıktan, loştan kalıyor. Pek görünmüyor. Yok, önemli değil. Tamam, o önemli değil. Motoru çalıştırdığım zaman biraz daha net görünecektir. Debriyaj şu şekilde arkadaşlar, pamuk gibi, mis gibi. Manet malzemesi, malzeme kalitesimiz iyi. Şöyle genel itibariyle baktığım zaman evet, vida yerleri falan vesaire, çiğliği falan iyi duruyor arkadaşlar. Kaliteli. Kalite kontrol yapılmıştır diyor. Ön fren merkezimizde, fren merkezimizde bu şekilde gördüğünüz gibi rahat. Motorumuza şu an biraz akümüz zayıf. Ayak marşı basacağız. Motor çalıştırdıktan sonra devam edeyim. Evet. Oğlum pek görünmüyor ya. Işık çok şey ya. Loştan görünüyor. Şöyle tutayım bari. Hızımız burada görünüyor. Vites göstergemiz şurada herhalde. Evet. Aynen o şekil. Benzin göstergemiz de sağ tarafta. Şurada görünüyor. Devir saatimiz zaten bu şekilde burada. Benzin ışığı ekstra olarak buraya da koymuşlar. Vitesi bir bire taksana Kardo. Bakalım. Evet. Vites göstergesi şu şekilde gönül görülüyor. Şöyle tutayım bakayım ha. Daha iyi görünüyor. bir, iki, üç, dört şeklinde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sinyal verelim. Sağ sol sinyallerde bu şekilde. Uzun kısa farı komple açıyoruz. Uzun kısa da sağ tarafta konumlandırılmış. Şöyle de gördüğünüz gibi selektör at. Farı komple kapatıp açabiliyoruz. Tık. Park var. Tık. Kapandı. Bu iyi bir şey. Sinyal verelim sola. Bas bakalım frene. Arkadaşlar stopumuz L E D'miş bu arada. Bak bilginiz olsun. L E D değil. L E D'miş yani. Sesi de şöyle. Benzin depomuz dediğim gibi gerçekten büyük. Şu şekilde açılıyor. En azından menteşeli. En azından menteşe var abi. Honda gibi çevireyim elimde kalsın yok. Oh mis gibi menteşesi var. Bu iyi. Senin boyun kaç?
Bir seksen beş.
bir seksen boyundaki bir adam için boyunu bir bakalım. Çık üstüne motorun. Yere indir. Çık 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 çık. Sen merak etme, bir şey olmaz.
Şöyle bakalım.
Bakayım. Yere indir motoru sehpadan. Sehpadan indir. Kayabilir. Normal indir istersen. Öyle çık üstüne kanka.
Biraz zor kalkıyor, zor da gidiyor.
Aynen, yer biraz kaygan ya, ondan kayıyor. Bakayım. Evet, senin için ideal. Gerçekten boyun çok iyi. Yani motoru kaç demiştin sen boyun?
Bir seksen beş.
bir seksen beş, bir yetmiş ve üzeri arkadaşlar rahat kullanacaktır. bir seksen beşin üzerinde biraz sıkıntı yaratacaktır. bir yetmiş bir seksen beş arası bu motorun boyu gerçekten çok fazla ideal. İnebilirsin kanka.
Şöyle plastik kalitesine falan baktığım zaman arkadaşlar Falcon Mexico yüz elli diğer N Y çeşitlerine göre daha iyi. Bakın. Metal. Mis gibi metal. Plastiği vesaire. En azından bir ters teleskopik amortisör olsaymış dedirtiyor insan arkadaşlar. Yani keşke en azından o olsaymış, bir tık iyi olacakmış. İyi olurmuş yani. Bu arada egzozun içindeki e, şey boşaldı. Motor sıfır ya, buhar. Suyu aktı yere. Hani motordan su akıyor demeyin. Bu motor hava soğutmalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın tek silindirli hava soğutmalı. yüz yirmi dört C C sonuçta yani. Falcon Mexico yüz elli. Genel itibariyle benim tavsiye ettiğim yüz yirmi beş C C kategorisinde en güzel motorlardan biridir. yüz elli C C olduğuna bakmayın, yazısına bakmayın. yüz yirmi beş C C. A bir ehliyetiyle süremezsiniz, A iki ehliyetiyle sürersiniz ama moraliniz bozulacak. Diyeceksiniz ki A iki ehliyetim var, ben yüz ellilik motor alıyorum, yüz yirmi beşlik motor sürüyorum. Yani alırsın bloğunu büyütürsün, o konuda bir sıkıntımız yok. Zaten herkes bu motoru büyütmeye aşina yani. Bunu mahalle altı bile ustaları yapar. Baksanıza standart drift motor bloğu var. iki bin yirmi beş itibariyle şu anki güncel cash satış fiyatı arkadaşlar yetmiş yedi bin Türk lirası. Darıca'da Ruşen Otomotiv'de şu an stokları bu Falcon Mexico yüz ellinin mevcuttur arkadaşlar. İki tane şu an rengimiz elimizde mevcuttur. Yeşil ve kırmızısı var elimizde. Tabi ekstra bir başka rengi de var. Onu da siparişle vesaire getirtebilirsiniz ama bence gerek yok. En güzel rengi bu. Yani şöyle baktığım zaman ben en çok bu rengini beğeniyorum. Yeşil rengi biraz Cuba'nın modelleri var, ona benzetiyorum. O yüzden yani pek tavsiye etmem. Bu renk sizin için daha ideal olacaktır. Tabi zevkler ve renkler tartışılmaz. O konuda pek bir diyeceğimiz bir şey size yok. Şöyle arka amortisörün ayarını genelde soruyorsunuz. Onu da ben size detaylıca göstereyim bak. Ayarı vesaire burada gayet güzel. Buraya konumlandırmışlar. Bir de şunu fark ettim. Ayak marşına basacağınız zaman şunu kapatmanız lazım. Bu. yüz kilometrede ne kadar yakıyormuş? Teknik verilerine biraz baktım arkadaşlar ama ne kadar doğru ne kadar yalan bilemeyeceğim. Yani yüz kilometrede iki buçuk üç litre arası yakıyormuş. Motor zaten hafif. Giderken de zaten o konuda size pek bir şey yaşatmayacaktır. Yani top speed olarak ne bekleyeceksiniz? Yani bu motorlarda top speed çok fazla sormayın derim ben size ama yine bir yüz yirmiyi devirir rahat. Ön arka dişli oynamasıyla bir de yüz ellilik kitin üzerine koydunuz mu? Rahat yüz yirmi yüz yirmi beş. Hani biraz daha rampa aşağı rüzgarı, rüzgarı arkanıza almanızla beraber yüz otuz rahat bu motorla görürsünüz. Uzun yol vesaire yapar mıyım diye soracak olanlar elbette oluyor. Her videonun altında bir motorun altına uzun yol yapılır mı diye soranlar var. Bu motorla tabii ki uzun yol yaparsınız abi. Yani diğer videolarda da tavsiyem nasıldı? Rampa aşağı giderken debriyajı çekin, hava soğutmalı motor. Biraz soğusun. Sonra çekin, iki üç dakika rölante çalıştırın, istop edin. O şekilde olacaktır.
Arkadaşlar bu tür videolarına lütfen devam için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. İncelemesini istediğiniz motorlar olduğu zaman ee, dediğim gibi videoların altına belirtirseniz sevinirim. Aynı zamanda ekstra olarak Instagram'dan da D M üzerinden sorabilirsiniz. Ee, Ruşen Otomotiv'in e, cep numaralarını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ekstra olarak da şuraya koyacağım. Dediğim gibi abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.